Maraşlı'nın altıncı bölümü aslında yeni bir evreye geçişin ilk adımıydı. Dikkat ederseniz birkaç yerde Savaş'ın ailesine ve geçmişine doğrudan gönderme yapıldı. Örneğin şurada Ozan kendi yaşadıklarının kötü olduğunu falan söyleyince Savaş sen benim ne yaşadığımı nereden bileceksin dedi.
Benim yaşadıklarımı yaşasaydınız ne demek istediğimi anlardınız.
Sen benim ne yaşadığımı nereden bileceksin ki?
Bunun hemen ardından daha etkili bir sahne var. Savaş gözlerini uzaklara dikiyor ve Türeller Holding'in bu kadar kolay tarih olabilmesine şaşırdığını söylüyor.
Türeller Holding'in bu kadar kolay tarih olabilmesi gerçekten şaşırtıcı.
Hemen ardından da babasına gönderme yapıyor.
Ya da babam duysaydı nasıl sevinirdi?
Savaş'ın babasıyla Aziz Bey'in bir ilişkisi olduğu, onların yaşamlarının geçmişte bir yerde kesiştikleri açık. Bu ilişki ya da kesişim uyuşturucu trafiği üzerinden birbirine bağlanacak gibi duruyor. Çünkü Mahur'un annesi Ömer'in arabasına uyuşturucuyu Aziz Bey'in koyduğunu söylemişti.
Onun arabasına uyuşturucuyu koyansa babandı.
Maraşlı da bunun sonrasında Aziz Bey'in uyuşturucu işini hala bırakmadığını söyledi.
Zenginlikten ve sıçramadan anlaşılıyor ki Aziz Türel uyuşturucu ticaretinden vazgeçmemiş.
Savaş'ın bir başka ilginç sahnesi de şurası. Burada doğrudan kendi sağ kolunun ailesini soruyor.
Mesela sen. Anneni babanı hatırlıyor musun?
Oradan hareketle yaşanmışlık yoksa acı da olmaz demeye getiriyor sözü.
Eğer hatıra yoksa, özlem yoksa, sevmenin de bir manası olmuyor değil mi?
Yani parçaları birleştirirsek Aziz Bey'in Savaş'ın ailesine bir şekilde zarar verdiğini, hatta öldürdüğünü söyleyebiliriz. Bu olay Savaş küçükken, hatta bebekken gerçekleşmiş. Anıların olmamasının anlamı işte bu. Savaş'ın şu sahnede saldırı olayını duyunca verdiği tepkiye dikkat.
Maraşlı'nın kızı bu.
Evet, saldırıda vurulmuş. Evet, saldırıda vurulmuş.
Onun bu saldırı olayından en azından haberi olduğu ya da belki de karıştığı anlaşılıyor. Sonrasında zaten kendisi bir karar vermiyor ve hemen gizemli kişiyi arıyor. Ardından da onun yanına gidiyor. Artık adım adım bu kişinin kim olduğu ortaya çıkıyor diyebiliriz. Belki gelecek bölümlerde onun yüzünü görmesek de kendisini bir şekilde görebiliriz diye düşünüyorum. Bu gizemli kişinin hem Aziz Bey'i hem de Savaş'ın ailesini tanıyan birisi olduğunu söyleyebiliriz. Muhtemelen Savaş'ın ailesi öldürüldükten sonra onu yanına alarak koruyan, yetiştiren ve Aziz Beylerin üzerine salan bu gizemli kişinin ta kendisi. Şu sahnede Savaş Aziz Bey'e bugüne kadar kimseyi öldürmedin mi diye sorarken
Bugüne de kimseyi öldürmediniz mi yani?
Kimi öldürmüşüm be?
Biz onun Ömer'i kastettiğini düşünüyoruz ama ya kendi babasını ya da ailesini kastediyorsa bu neden olmasın? Savaş'ın bu gizemli kişiyle buluşmak için geldiği yer aslında şehrin ortasında. Ancak şurada görülen tarihi kapı hiç de modern bir kapı gibi durmuyor. Buradan hareketle Savaş'ın görüştüğü bu kişinin bir tür tarikat ya da o tarz bir yapılanma içerisinde bulunduğunu söyleyebiliriz. Saldırı olayı. Maraşlı'nın kızı Zeliş'e üzülmeyen yoktur sanıyorum. Kız tam iyileşiyorken, iyileşme yoluna girmişken sanki bir dejavunun ortasında kaldı. Çocukken gördüğü ve hiç unutamadığı, muhtemelen kabuslarında da gördüğü o maske, üstelik benzer bir ortamda yine karşısına çıktı. Ancak bence ilginç olan şu, Zeliş bu maskeli adamları görünce değil, maskenin ardındaki yüzü görünce kendisini kaybediyor ve bayılıyor. Zeliş bu yüzü yıllar önce de yine karşısında görmüştü. Şimdi aynı yüzü, aynı maskeyle, aynı ortamda karşısında görünce dayanamıyor ve bayılıyor. Savaş'ın buradaki amacı katliam yapmak falan değil. Gizlice görüştüğü kişi her kimse o görüşmeden sonra bu kararı alıyor. Amacı Maraşlı'ya sağlam bir mesaj göndermek. Seni ve geçmişini biliyorum, senden bir adım öndeyim, ayağını denk al mesajıydı bu. Bilgi her zaman güçtür. Savaş şu an için Maraşlı'nın önünde, ondan daha avantajlı bir durumda. Onun asıl amacını biliyor. Ailenin içerisine neden girdiğini, onlara neden yakınlaştığını ve neden onları araştırdığını biliyor. Üstelik onun geçmişini de biliyor artık. Bunlar büyük kozlar. Maraşlı'nın Mahur'a o görüntüleri göstermeyi bırakın aldığını bile söylememesi dikkatinizi çekmiştir. Bunun nedeni neydi? Maraşlı neden bu görüntüleri Mahur'a göstermedi? Bunun iki nedeni var. Az önce söylediğim gibi bilgi güçtür. Maraşlı o görüntüleri önce kendisi görmek istedi. Ona göre bir strateji belirleyecekti. Böylece Aziz Beylerin ve ailedeki herkesin, Mahur'un da bir adım önüne geçmiş oldu. İkinci olarak Mahur bu görüntüleri görseydi eğer soğukkanlı davranamazdı. Daha önceden babasına nasıl davrandığını gördük. Şimdi onun katil olduğunu falan duysaydı ne ailesinin yanına dönebilirdi ne de ne yapacağını kimse kestiremezdi. Mahur sonuç olarak tecrübesiz birisi ve duygusal davranacaktı. İşte Maraşlı bu riski göze alamazdı ve görüntüleri ona göstermedi. Uzunca bir sürede göstermeyecektir diye düşünüyorum. Necati burada neredeyse Maraşlı'yı yakalıyordu. Necati sonuç olarak her ne kadar babasını sevmese de ailesi ve Maraşlı söz konusu olursa, yani bir seçim yapmak zorunda kalırsa ailesini seçecektir. En azından şu an için böyle. Necati gibi zeki birisinin babasının pisliklerini bilmemesi düşünülemez.
Gelecek bölümde Savaş'ın geçmişine doğru bir yolculuğa çıkacağımız şimdiden belli oldu. Diğer taraftan Maraşlı'nın sorgu sahnesi hala gizemini koruyor. Burada bir başkasının hayatını ezberlemiş gibi davranıyor ve Mahur'a bunları cümle cümle aktarıyor.
Arkadaşın var mı peki hiç orada?
Kekeme Salim vardı orada. Bir de salonları var.
Ama bunları anlatırken çok inandırıcı. Muhtemelen onun henüz bilmediğimiz bir başka görevi ve bağlı olduğu bir birim var. Bu tez her geçen bölümde güçleniyor.